Bugün Ankara'da Onkoloji Hastanemizde V L P aşımızın ikinci fazının başlangıcı için birlikteyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank ve ben V L P aşımızın Covid on dokuz Türkiye platformu kapsamında geliştirilen V L P aşımız için birinci fazı için gönüllü olmuştuk. Bu çalışma tamamlandı on Mayıs tarihinden itibaren ve takibinde tüm gerekli, biliyorsunuz faz bir çalışması güvenlik odaklı bir çalışmaydı. Bunların tüm tetkikleri yapıldı ve Sağlık Bakanlığımızın ilgili kuruluşu T İ T C K tarafından faz iki çalışmasına başlatılması için onay verildi. İki gün önce, Perşembe günü ve bugün de ilk gönüllülerimiz aşılanma sürecine başladılar. V L P'yi daha önce de ifade etmiştik. Virüsü taklit eden aşı olarak diye. Dolayısıyla yenilikçi bir aşı grubu, yani dünyadaki bilinen aşı gruplarından inaktif aşılar var. Bir de biyoteknolojik aşılar var. Biyoteknolojik aşı grubundaki en yenilikçi aşı gruplarından olan V L P aşısı, yani virüs benzeri parçacık, virüsü taklit eden e, e, bir e, e, bileşen olarak e, bu çalışmamız başladı. Bu çalışmanın en büyük özelliğini yine daha önce ifade etmiştik. Bir kez daha yenilikçilik boyutunun nereden geldiğini ifade etmek istersek, dünyada geliştirilen aşıların önemli bir kısmı e, yüzeyindeki spike diye, e, e, taç diye ifade edilen bölgeye yönelik hocalarımızın geliştirmiş olduğu, burada büyük bir memnuniyetle ifade ettiğim hem Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Mahida hocamızın hem de e, e, Bilkent Üniversitemizden İhsan e, Gürtel hocamızın geliştirdikleri, diğer üniversitelerimizde, Hacettepe Üniversitemizle birlikte e, ve tabii ki bunun üretici e, şu an için çalışmaların gerçekleştirdiği Nobel firmasıyla birlikte e, üretici noktasında. E, bunun özelliği ise diğer aşılarla karşılaştırıldığında e, sadece yüzeyindeki e, o taç bölgesine, spike bölgesine yönelik değil, virüsün dört protein e, bölgesine yönelik olarak geliştirilen bir aşı. Yani dolayısıyla bu kapsamda e, hem güvenlik noktasını faz birde kanıtlamış olduk. Faz ikide ise bunun daha fazla etkililiğini görmüş olacağız. Ama tasarım noktası yine bir bilimsel bir, de, bir bakışla, dediğim gibi bazen yanlış anlaşılabiliyor ama tasarımsal olarak dört bölgesine birden hitap ettiği için çok daha etkin olmasını bekliyoruz. Bir diğer belki önemlisi de önemli bir boyutta tüm dünyada yürütülen klinik çalışmalardan, ki bizim çalışmamız da şu an Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde yer alan, yani şeffaflık çok önemli çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde yer alan bir aşımız. Dolayısıyla tüm dünya bu aşıyı izliyor. İngiliz mutantına karşı, yani alfa varyasyonuna karşı kullanılan, yani dolayısıyla şu an geliştirilmiş faz iki aşamasındaki V L P aşımız Sadece orijinal Wuhan e, şusuna karşı değil, aynı zamanda e, İngiliz mutantına karşı da e, geliştirilen bir versiyonu da şu an faz iki aşamasında kullanılıyor e, olacak. onkoloji nokta gov nokta tr adresinden veya covid on dokuz nokta tübitak nokta gov nokta tr adresinden gönüllü olma noktasında e, sizleri bekliyoruz. Ülkemizin yerli e, aşı e, sürecinde e, sizlerin katkılarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ee, ve bunun devamında diğer yenilikçi yine ifade ettiğimiz inaktif aşımız da yakın zamanda, yani bu ayın ortasında inşallah e, faz iki aşamasına gelmiş olacak, özür dilerim Temmuz ayının ortasında. Takibinde de yine vektör tabanlı adenovirüs aşımız da yakın zamanda o da faz bir çalışmasına başlamış olacak.
E, faz bir bitti. Faz bir neydi? E, güvenlik e, e, aşamasıydı. Yani yeni geliştirilen bir ilacın veya aşının insanlarda ilk kez test edildiği bir aşamaydı. Esas amacı da güvenlikti. Biz faz birde güvenli olduğunu, verilerimiz bize güvenli olduğunu söylemektedir. Yani faz bir V L P aşısı güvenlik aşamasını geçmiştir ve onay da almıştır. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki süreç faz iki. Faz iki de çalışmaların e, ilacın veya aşının aktif olup olmadığını test eden bir aşamadır. Ve aktivitesi bu çalışmanın sonucunda belli olacaktır. İnşallah bunu da bugün itibariyle başlatmış oluyoruz. İnşallah sonuçları da hayırlı olur. Üç kol olacak. Her bir kolda yüz on kişi, toplam üç yüz otuz kişi olacak. Hem e, Wuhan tipine hem İngiliz e, varyantına ve üçüncü kolda ikisine karışık olacak. Her bir kolda yüz on, yaklaşık e, üç yüz otuz gönüllülerle gerçekleştirilecek. Türkiye'de e, Sayın Hocam'ın da dediği gibi, Hasan Hocam'ın dediği gibi üç merkez: İstanbul, Kocaeli ve Ankara. İstanbul'da e, Yedikule e, Göğüs ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi, e, Kocaeli'de Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi e, Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi ve üçüncüsü olarak Sağlık Üniversitesi Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi Klinik Araştırma Merkezi'nde yürütülecek. E, e, yaklaşık e, Temmuz ayının içinde, Temmuz'un sonuna doğru da klinik faz iki aşamasını bitirmeyi planlıyoruz. Bundan sonraki süreçte e, faz üç olacak. Faz iki bittikten sonra faz üçü de inşallah Ağustos ayının içerisinde, e, Ağustos ayının sonuna, Eylül ayının başına doğru gibi hazır olacağını düşünmekteyiz.
Bizim şu anda yaptığımız, geliştirdiğimiz V L P aşımızın üzerindeki taç proteini hem Wuhan hem İngiliz varyantlarına, yani orijinal ve alfa varyantına göre tasarlanmıştır. Ancak yaptığımız bu aşı e, adayının diğer varyantlara olan etkinliğini e, zaman içerisinde e, elde edilecek olan serumlarda test etmeyi planlıyoruz. Şöyle bir durum var. Türkiye'de eğer e, Delta ya da Delta Plus suşu izole edilebilir, halk sağlığı veya başka bir kurum bunun nötralizasyon e, çalışmalarını yapabilirse aşılı olan gönüllülerin serumlarında buna karşı da kapsayıcılığının ne olduğunu öğreneceğiz. Ancak şu an itibariyle İngiliz varyantı ile özellikle faz ikiye girmemizin en büyük gerekçesi var olan aşılar Wuhan suşuna göre hazırlandı ve bunların Delta gibi e, ya da Afrika gibi ya da Brezilya gibi suşlara karşı olan koruyuculukları ve kapsayıcılıkları daha sınırlı. Buna belki de BioNTech'in e, aşısı bile dahil e, Delta açısından böyle yayınlar var. Bu nedenle İngiliz varyantının e, spike ile yapılan V L P'nin kapsayıcılığının ne olacağını bu faz çalışmasında öğreneceğiz. Hayvan deneylerimiz de sürdürülüyor. Ancak e, dediğim gibi virüs izole edilebilirse ve bu tip çalışmalar e, ülkemizde gerçekleştirilebilirse yurt dışına bu örnekleri göndermeden yapabilme şansımız olur. E, biz de e, değerlendirebiliriz bu e, sonuçları. O zaman e, açıklamalarımızı yaparız. Şu anda bizim aşımızın delta varyantıyla ilgili bir etkinliğini biz test etmedik.
Çok teşekkürler. Hocam, e, peki e, aşıyla ilgili, e, inaktif aşıyla ilgili Türkiye'de uygulanan şu anda inaktif aşıyla ilgili altı ay sonra üçüncü e, doz gerekiyor, hatırlatma dozu ve BioNTech'le ilgili de sekiz ay bir yıl gibi bir zaman e, öngörüyorlar. E, tekrar hatırlatma dozu yapılması gerekiyor. V L P aşısı sonbahardan sonra e, belki üretime geçecek dediniz. V L P aşısı için böyle bir süre öngördünüz mü? Üçüncü hatırlatma dozu için. Ya da bir de şey ekleyeyim hocam. E, inaktif aşı olan ya da BioNTech aşısı olan V L P aşısıyla, yani biz sizin ürettiğiniz aşıyla hatırlatma dozunu da olabilir mi?
Buyurunuz.
Ee, şimdi bizim aşımız e, inaktif aşı gibi dört tane yapısal proteini içeriyor. Bizim aşımızın e, inaktif aşıdan veya diğer e, tek spike'a yönelik e, oluşturulan aşılardan farkı ise e, herhangi bir enfeksiyona yol açma imkanı yok. E, etkinliği de e, biyoteknolojik bir metotla hazırladığımız için bütün proteinleri olması gereken konformasyonda e, immün hücrelerine sunuyoruz ve tanıma daha etkin olmasını bekliyoruz. E, ek hatırlatma dozları açısından e, Sinovac'la, Veya başka bir e, tek antijen olan bir aşı ile e, aşılanan e, vatandaşların bu aşıyla yeniden hatırlatma dozu yapılmasında bizim açımızdan bir sakınca yok. Tam tersine e, daha da e, herhalde e, iyi olacağını düşünüyoruz. Zaten e, Fevzi Hocam'ın da bahsettiği gibi faz ikideki bir e, kol aynen bu soruyu e, cevaplamak üzere tasarlanmıştır. Önce Wuhan suşuyla, sonra İngiliz suşuyla, yani alfa varyantı ile gönüllüler e, aşılanacaktır. Ve bu e, performanslar Wuhan, Wuhan ya da İngiliz, İngiliz aşılarıyla aşılananlara karşı karşılaştırılacak. Nasıl bir e, immün tepki oluşturacağımızı o zaman daha iyi anlayacağız. O nedenle bu önemli. E, bizim hayvan deneylerindeki e, verilerimiz e, eğer e, bir aşı sonra altı ay beklerseniz ki e, farelerde altı ay yaklaşık bir herhalde altı yıla denk gelebilir. E, iki buçuk üç yıl yaşadığını düşünürsek belki daha fazla. E, hatırlatma dozunda da çok daha üst düzeyde bir e, antikor yanıtına yol açtığını e, aşımızın e, şu an için belirledik. O nedenle hatırlatma dozlarında etkin olacağını e, düşünüyoruz. Aslında faz bir çalışmasında bir takım doneler var. Bunu şu anda açıklamak istemiyorum. İnşallah yayın aşamasında bunu e, paylaşırız bilim dünyası ile. E, tek doz aşının e, antikor pozitif insanlara çok etkili bir e, yanıt kazandırdığını en azından görmüş durumdayız. Ama bunun e, ayrı bir çalışması.